Ah.
Yok mu bir imposter gelmesi? Oy! Abi çok iyi.
5 dakika AFK'yım kesmeyin.
Çok iyi. Oğlum bu ne ya? Imposter, imposter, imposter. Yok mu dedim geldi ya. Oğlum çok iyi be.
Ya bak. Ben şimdi bunu raporlamam lazım değil mi?
Aa.
Öncelikle herkese merhabalar.
Şafak görmüş olma. He, tamam.
Esra görmüştür. Ölüm gözüyle bu bacımız gördü yani bu sahneyi. 30 saniye başında bekledim ölüsünün. Elektrik odasına birisi, bir insan evladı gelir. Bu ihale bana kalmasın dedim. Ben raporlamak zorunda kaldım. Kızcık yerde yatmasın. Abi neredesiniz? Bütün takım nerede? 9 kişi.
Bir şey soracağım. Sen elektrik odasında mı buldun Barış abi?
Evet, sağ üstte. Hemen sağ üstteki görevin önünde buldum kendimi.
Ben Hemen birine bir soru sorabilir miyim bu konuyla ilgili?
Sorabilirsin tabii ki ama bir de Efe kendine de bir sorgula istersen. Neredeydin bunca zamandır?
Tabii ki.
Premeydin gitti.
Her şeyden önce sizlere de haber vereyim dedim. Reaktörden çıktım. Reaktörden çıktıktan sonra tam üst upper engine'in koridorunda geldi senin reportun. Tam ben oraya doğru reaktörden çıktığımda da karşımdan design geliyordu.
Upper engine'de.
Evet. Yani Medbay'den çıkmış olma olasılığı var. Çıkarken veya girerken görmedim. Ama upper engine'de.
Bu arada Efe ben de sana vereyim. Ben beni hatırlıyorsun değil mi geldiğimi?
Evet.
Medbay'de kimse yoktu bu arada. Şafak şeydi ama kafeteryada AFK gibi geliyordu.
Ben konuşayım mı? Ben değil mi?
Konuş abi.
Fokus. Tamam şimdi başlangıçta Literary AFK'yim dedi, tamam mı? Literary AFK dururken Barış abi yanındaydı. Dedim biraz uzaklaşayım oradan. Görev yapmadım bu arada. Dedim gelir bir daha görürsem birisi kestiyse Barış abiye blame atacaktım. Baktım kimse kesmemiş. Sonra ateş atma görevi var ya. Onun tepesinde Emir vardı. Işıklar kapandığında Emir vardı bu arada. Emir'den korktum. Kafeye döndüm. Deftere not alıyorum. Orada bir duraksadım, AFK gibi not aldım. Sonra normal kapılar kapandı. Kafenin kapıları kapandı.
Öldürdüğün kişilerin notları mı o yoksa?
<laughs>
Oo.
Death Note.
Güzeldi, güzeldi.
Abi sen Upper Engine'e nereden geldin onu söyle.
Ben kafeden geçtim. Kafenin kapıları kapalıydı. Kapılar kapanmıştı.
Anladım. Medbay'e hiç girmeden.
Yok, girmedim.
Peki bir şey daha soracağım. Peki bir şey daha soracağım.
Yok, girmedim.
Garen Emir abi sen en son storage'da benimle beraber elektriğe doğru yönleniyordun. Ben reaktöre girdiğimde.
Hayır, ben elektriğe gitmedim.
Tamam.
Elektrikte bak abartmıyorum 30 saniye Esracığın başında bekledim. Kızcık yerde 3 atmış yatır yemin ederim.
Abi sen nerede gördün?
Lan elektrikte sağ üstte.
Abi o zaman
Elektrik sağ üstte.
Abi bu arada elektrikten 20-25 saniye önce report'tan 20-25 saniye önce Efe communication'ın üstünde yani elektrik koridorunda böyle sürekli git gel git gel yapıyordu. Onu gördüm sadece.
Evet, onu ben de gördüm. Kesin bir kanıt.
Communication uzak ama biraz.
Koridorda git gel yapmamın tek sebebi beyaz olan Exto işte Can yani.
Communication'ın içinde bir tane download görevi yapıyordu. Garen Emir de kameranın oradaydı, shield tarafında. Garen Emir kameranın altında bayağı bir vakit geçirdiği için ben de ventlenecek mi acaba falan filan diye sürekli bir görüşü kapattım, bir görüşü açtım. Ona bakmaya çalıştım yani. Ondan sonra da yönlendim. Hatta Emir de beni kovaladı.
Yoksa beni öldürmek için uygun zamanı mı aradın kendine?
Sanmıyorum.
Ben Şafak'ın olmadığını düşünüyorum bu arada.
Neden benim olmadığımı düşünüyorsun? Kendi destekçi mi arıyorsun?
Hayır.
Hayda.
Çünkü o kadar hızlı elektriğe gidip öldürüp oraya gelemezsin.
Abi bir dakika, hayır, herkes birbirine sallamasın abi. Kaybederiz öyle yaparsan.
Geçelim.
Ben skipledim vallahi. Ben sadece buldum yani. Bana kalmadığı için de teşekkür ediyorum bu ihalenin.
Bir cesetten bulamayız ki zaten.
İlk defa kalmadı zaten.
Bence woozie.
<laughs> Aynen arkadaşlar, benim hemen. Asın beni.
Şimdi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dikkatli olmamız gereken hiçbir isim yok. Biz oyun başlamayla hiçbir ismi görmedik. Farkında mısınız? Bilmiyorum, bunun farkında mısınız? Ciddi anlamda hiçbir ismi görmedik. Halledecek. Bu oyun win. Bu oyun halledecek. Şu benzini geri dolduralım. Bu arada Lito değil abi, biliyorsunuz değil mi? Lito değil. Lito olmaması lazım şu an.
Birini yakalamamız lazım tek.
Evet. Evet, güzel. Ya iyi oynadı ya.
Haydi.
Kim öldü abi?
Evet. Selamun aleyküm.
Bir dakika.
Abi şimdi Barış ve Ömer. Kanka siz aşağı doğru elektriğe doğru iniyordunuz ya.
Bu arada ben söyleyeyim, elektriğe inmiyordum, ben Barış abiden kaçıyordum.
Evet geç neyse.
Kanka yukarıda kimseyi gördünüz mü? Yukarıdan gelen. Ya da oralar dolaşan. Bak
Yo, sen sadece sen gittin.
Hayır, ben konuşayım mı? Ben burada araya gireceğim. Şimdi Emir öldü, woozie buldu değil mi?
Evet, ben buldum.
Tamam.
Evet.
Emir benim yanımdaydı. Emir'le bir güven testi yaptık aramızda. Ben Emir'i korkutuyordum. Emir beni korkutuyor gibi bir şeyler yaptık. Oksijenin oradaydık Emir'le. Oksijenden aşağı doğru inerken Emir'le ayrıldık. Yani Emir oksijen odasından indiğinde yalnız kaldı. Orada Emir'i gören oldu mu?
Ben gördüm bu arada onu, ben gördüm.
Kaç saniye önce, kaç saniye önce Admin'i izliyordum ben.
Söyle Efe.
Aynen ben de bakıyordum.
Emir kim?
Emir Garen, Garen Emir.
Garen.
Öldü.
Tamam.
Bak adam diyor ki oksijen odasından aşağı doğru indi diyor. Orada
Sen nerede buldun?
En son elektriğe girerken görmüştüm.
Nerede buldun? Nereden buldun abi? Nerede buldun öyle?
Kanka ben kafeteryanın orada buldum.
Sol üst mü sağ üst mü aşağı mı? Nereye? Yakın.
Yok, sağ üst tarafı.
Abi
<laughs> Impostor cesedi taşımış.
bilemedim. Ben
Nerede buldun ki abi?
Ama Oksijenden, hayır, oksijenden çocuk yukarı doğru gitmiş de olabilir.
kafeteryanın sağ üst.
Aşağı doğru gittiğine emin misin? Görev yaptıysan görmemiş olabilirsin.
Evet, bak. Oksijen görevini yaptık Emir'le. Oksijenden sonra ben Emir'le birlikte takılıyorum. Sağ sol sağ sol yaptık. Aşağı doğru indik. Ondan sonra tekrar yukarı da çıkmış olabilir. Bilmiyorum. Ben literary ile birlikte bidonun olduğu yerdeydim. O bidon doldurma var ya.
Evet ben de oradaydım.
Oradaydım.
Ben de oradaydım.
Evet.
Ha. Burada Benim notlarım bu. Emir tekrar yukarıya gittiyse o yukarıda gören birisi olması lazım. Yoksa da bilmiyorum. Togi sen ne diyordun?
Var mıydı kimse? Weapons orada vesaire.
Lito değil. %3 milyon eminim.
Ben de Literary değil diye verdim.
Aynı görevleri yaptık.
Ben kameraları izliyordum bu arada. Barış abiler falan gelmeden önce. Admin odasında Togi'yi gördüm. Togi de kafeteryadan geldi admin odasına.
Togi değil, Togi değil.
Hayır, ben kafeteryadan gelmedim. Ben turun en başında admin'e girdim. Çok uzun bir süre admin izledim. Can da gördü hatta.
Aynen.
Sonra onunla beraber gittik.
Efe sen neredeydin?
Ben admin'in kapısının önündeydim. Hatta design'ın beni görmüş olması lazım. Eğer ki yalan söylemezse. Ha.
Admin kapısının önündeydim.
Evet, ben bayağı Lito ile sen storage'daki Lito ile sen storage'daki benzinin önündeyken hatta yanınızdan geçtim.
şeyde, upload, download falan yani.
Admin'e doğru çıktım yanınızdan.
Ömer sen gördün mü Efe'nin orada yukarı doğru kafeteryaya çıktığını?
Hatırlamıyorum kanka.
Hayır, ben admin'in oradan bak Admin kapısı arasındaydım.
Oğlum, kamerayı nasıl izliyorsun ya?
Hiç kafeteryaya çıkmadım.
Çok seri bir şey soracağım.
Sor,
Bu bütün herkesle konuştuk. Hani herkesin nerede olduğu biliniyor. Woozie'yi gören var mı? Self report şansını ortadan kaldıralım.
Ben reaktörden yukarı doğru çıkıyordum.
Şu an bunu doğrulayabilecek birisi var mı?
Zaten.
Çıktı. Kafeteryaya doğru gidiyordu yani.
Evet, Gördüm.
Tamam, tamam neyse.
Ama son şeyini gördüm yani report edilmeden 10 saniye önce falan gördüm
Sanki
tamam.
Woozie'yi.
Ben notumu aldım.
Oyun oynarken not almak.
Oğlum tryhard modu açtım ben, naneyi yediniz.
Şu görevi yapalım abi. Şunu da. Bu iksir. Oğlum vallahi bu oyun kimseden şüphelenim. Esra oyundan çıktı bir saniye. Görev bitti. Efe arkamızda. Tamam. Navigasyonda 3 görevim var. Abi hepimiz sağdayız ama ya. Gerçekten hepimiz sağdayız. Oğlum bu arada oyun bitiyor ha. Görevlere az kaldı. Benim geç bunları bir de upload etmem lazım değil mi? Tamam. Sıkıntı yok. Design değildir diye düşünüyorum ya. Halen de öyle bir ceset bulmadık bu arada. Upload da edelim. Bu oyunu aldık ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunu aldık. Tamam, kamera görüyor zaten. Oğlum bu benzini biz burada dolduruyoruz. Yukarı çıkartıyoruz. Bir daha mı dolduruyoruz ya? Hay anasını avradını. Benzinci oldum ya. Resmen benzinci oldum. Böyle bir şey yok. Benim görev artık bitmiş durumda. Bir double çekebilecek bir olay var sanki de. Biraz Efe ile dolaşacağım. Katilse bak bir duraksadı ve ondan sonra devam etti ha. Hayırlı alamadı Efe. Oyunu buradan kaybetmeyelim. Bir durak...
Hah. Oy. Nasıl lan? Nasıl yani? Oğlum nasıl oldu o? Gitti, kimse yoktu. Ha, burada öyle birisi yok. Burada öyle birisi yok. Buralarda böyle birisi var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Abi birisinin ölmüş olması lazım bu arada. Double aldılar ya. Double aldılar bu arada. Bir etrafı iyi incelemek lazım.
Abi şu kameraları sal artık Can. Sal şu kameraları ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Abi şuna bak, ne kimi nerede öldüreceğiz oğlum? Nasıl öldüreceğiz?
Müzik kafeteryaya çıktı. Ya kesin Muzi bu arada. Vuramıyor. Zaman bulamıyor vurmaya.
Baksana abi, adam iki kişi.
Ama burada kapılar kapandı ve woozie en son inmişti. Bir daha kapandı. Double kill. Double kill.
Double kill.
Abi şunu hızlı bir şekilde söylemek istiyorum. Yanımızda Barış vardı. Tamam, Barış'a ben güveniyorum bir tık.
En son geldim ben.
Togi. Togi. Sen bu arada Matt Bey'e gittin abi. Matt Bey'de ben kill aldım almadım ona baktım. Onu fark ettim bu arada.
Ona baktım. Efe ile bak biz güvenlik odasındaydık. Sizin hepinizi gördüm. Biz Efe ile güvenlik odasına yukarı çıktık. Sağ yaptık. Reaktör geldi. Biz döndük. Onları yapmaya gittik. Yani biz olma şansımız yok.
Aynen, o reaktörde.
Şu an güvenliğin orada öldü adam. Efe değil ama diğer kill nereden alındı bilmiyorum. Double alındı değil mi?
Bir dakika. Kanka nerede?
Aynen, elektriğe inmişti muhtemelen.
Elektrik mi?
Güvenlikte bir tanesi gitti. Bir tanesi güvenlikte gitti.
Tamam, biri güvenlik mi?
Diğeri nerede?
Diğerini bilmiyorum.
Diğerini bilmiyoruz.
İkisi de güvenlikli double attılar.
İkisi de güvenlikteydi.
Ha, double
İkisi de güvenlikli.
Evet.
attılar.
İkisi de.
Tamam.
Bu arada kim vardı yanımızda?
Efe ile ben değilim. Net söylüyorum bu arada.
Ben şimdi
İmkansız.
Bu arada
bir info vereceğim ama.
Değil mi Efe? Onaylıyorsun.
değil bence. Evet, ben onaylıyorum ama Lito da değil bence.
Ben evet.
Tamam.
Ben de geldim. Yani çok kapı arkasında bekliyordu zaten.
Woozie en son ben orada Matt Bey'de süreli bir görev var yani en son görevim oydu. Onu yaparken kameraya çıktım hani kimse beni öldürmesin diye. Sol taraftan aşağı doğru woozie ilerledi. Kamera bu arada çalışıyordu o sıra. Sonra ben tekrar Barış'la bir buluştuğumuzda sonra sola doğru gittiğimizde kameralar bir anda söndü. Barış değil eminim çünkü yanımdaydı. Ama onun dışında başka bir infom yok. En son woozie araya giderken gördüm.
Ben abi sen de söyledin, elektrik odasına oraya doğru gidiyordun. Ben aşağı doğru gittim. Ondan sonra sağ tarafta benzin görevinin oradan o komsa doğru geçecektim. O sağda bir tanesinden son görevim kaldı benim, o baloncuk kaldırma var ya, o oraya doğru gidiyordum ben. Aşağı doğru indim zaten. Yani kamera odasına bir daha dönmüş olmam lazım eğer mesela ben öldürmüş olsaydım.
Bu arada bir dakika lan. Oğlum. Ben seni Matt Bey'de gördüm.
Lito, sen Met Bey'den yukarı çıktın.
Evet abi. Tamam,
Adam güvenlikte öldü. Attıysan Met Bey'e geçtiysen oradan tekrardan dönüp gidip raporluyorsan.
Tam mantıklı. Evet ama öyle bir şey yok. Ben orada görevimi bekliyordum. Hatta kameradakiler zaten beni korusun diye kameraya
Bunun neresi mantıklı ama? Ya tamam ben mantıklı bir adam oldum da şu an. Bir dakika, Efe mantıklı değil mi? Ya da diğer arkadaşlar Togi falan bir...
Ya mantıklı da onun süresi
Kanka
Ya evet, bu yapılabilir bir şey ama.
Kanka, yani... Şöyle bir durum var. Benim aşağı indiğimi gördüğüne göre sen... O zaman sen kamera odasının orada bir yerde olman lazım zaten. Doğru mu?
Med Bey'deydim sürekli.
Sürekli Met Bey'deydin yani sen.
Beni nasıl gördün sen o zaman?
Aşağı indiğini nasıl?
Şunu söyleyeyim. Son görevim sadece o tüpler vardı. O kalmıştı. 15 saniyesi kalmıştı. En son dedim kameraya görüneyim orada. Hani kill falan gelirse benim üzerime kameradakiler beni görsün diye gittim oraya. Hatta yüzde o sıra geçti, aşağı indim.
Bilmiyorum ben.
Yani sen en son kamera odasına en son sen girdin.
Ve ben Woozie'den şüphelendiğim için Woozie'ye vereceğim.
Sonra...
Başka bir şeyim yok. Teşekkürler.
Ben Lito'ya veriyorum bu arada. Benim mantığıma güvenenler Lito'ya verebilir abi.
Evet.
Güzel. Çok iyi takım. Bravo.
Ben emin olamadığım için ya.
Abi neden ya? Adam
Skip'i kim verdi? Bana bir söyler misiniz?
Ben verdim ya. Ben verdim.
Abi diğer...
Ben de
Bak eğer...
Ben oy veremedim ya.
Yazıyor. Neyse bitti.
Gel gel.
Bitiyor oyun, son görev.
Abi.
Lito ve Togi.
Ya.
Abi biri gelsin. Biri gelsin benimle. Yapmayın ya. Oh.
Oh kimdi?
Lito'yla Togi mi abi?
Güzel takım.
Lito'yla
Ya zaten bitmişti abi. Zaten bitmişti ki cooldown'u çok uzun olduğu için.
Bir dakika, bir dakika.
Değildin değil mi?
Ben değildim. Woozie ve Togi'ydi %100.
Oğlum niye reaktör veriyorsun?
Evet. Ya fark etmiyor ki.
Lan hayır basacaktık bir daha. Lito'yu astıracaktık, ondan sonra double kill atacaktık, bitecekti zaten.
Hayır bak, bir tane görev kaldı. Kill cooldown'u 30 saniye.
tamam, O da onun göreviydi zaten. Hayır işte tamam da kill cooldown 30 saniyede.
Hayır. Kazanamıyoruz. Hayır. O kill cooldown aşırı uzun.
Abi,
30 saniyede görev bitiriyoruz zaten.
Hayır. Kill cooldown'dan değil abi. Zaten şeyi öldürecektik. Lito'yu öldürecektik.
Tamam. Yok birini astırsak da 5 kalıyor. Kill almamız lazım yine.
Orada beni öldürecektin bu arada, yok yere var ya.
Oğlum ama Lito çok mantıklıydı.
Mantıklıydı bu arada.
Ben mi gördüm? Ben mi gördüm? Emir.
İşlerimizi bozdular
Ben gördüm abi. Tam gördüm, önüme çıktı, beni öldürdü.
Abi biz Efe ile sağa gittiğimizde herkes soldaydı. Benim beynim o yüzden yandı. Kimse yoktu abi sağ tarafta.
Evet yoktu cidden.
Evet.
Yani o yüzden Lito'dan şüphelenmem çok mantıklıydı benim. Ama neyse Ozanları tutturdum. İkisi de Ozan zaten.
Bir dakika dur.
Emir.
Efendim.
Sen benim vente girdiğimi gördün değil mi?
Evet gördüm. Tam son pikselden gördüm.
<laughs> Kanka reaktördeyim Barış, tamam yanlışlıkla vente girdim. Baktım Emir gördü beni, koşuyor yukarı doğru şeye basmaya. Yukarı doğru ışınlandım, kestim bunu önünden.
İyiydi ama güzel kaliteli oyunlar dönüyor abi. Başlattım.
Evet.
Abi of.
Evet.
Evet. Abi imposter is coming. Imposter geldi. Güzel ama benim kapıyı açmam lazım.
Şimdi arkadaşlar o zaman modumuzu açalım. Tamam mı? Kardeşim Sherlock G. Sherlock G. Bak bu gözlükler imposter'ın içini gösteriyor, içini. Sen burada niye duruyorsun kardeşim şimdi? Sen niçin buradasın? Niçin buradasın sen? Yürü. İş yap. Bu çocukta bir imposter ruhunu ben bir sezdim. Yani şuradan aşağı gidiyor, burada hiçbir görevi yok. Yemezler, yemezler. Togi. Bir numaralı şüphelimiz Togi. Gözlük iş yapıyor arkadaşlar. Bu gözlüğü almak istiyorsanız bu görevi yapmadan ben çıkmam burada. Bu göz zaten benim olduğum yerdeymiş. Bu ananın gözü işte böyle bir sıkıntılar var gözün. Gözün böyle bir sıkıntısı var. İdare edin, idare edin. Tamam, şimdi gene geçelim. Bu gözlük böyle arkadaşlar. Bu gözlüğü almak istiyorsanız hemen yukarı kaydır falan link koymuyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Tamam, halledeceğim. Dur. Bir takım talihsiz şeyler oluyor. Bu gözlük orijinal ama. Oyun da gerizekalı olduğumu anladı ve böyle verdi. Tamam. Oh. Esra'yı bir inceleyelim. Bunda imposterlık böyle buradan uzuyor mu lan? Neyse bunu yapmıştı belki. Tamam. Tamam. Literary bir tarıyorum. Hareketlerini ve adımlarını inceleyelim. Bak aynı anda bu görevi yapacağız. 4, 5, 6, 7, 8. Bu doğru olabilir. Lito değil arkadaşlar. Lito da değil. Bak. Gözlüklerim Ray-Ban. Parçala beni. Hayvan.
Ay hoştu lan a**ımın.
Bak Esra seni bir inceledik yani. Sende var bir.
Lan olmadı mı? Lan Allah Allah. Ha.
Şimdi sabotaj vereceğim. Orada elektrikte. Tamam mı? Tık.
Bismillahirrahmanirrahim. Gene mi? Oğlum imkansız. İmkansız. Oha imkansız. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Lan kızla beraber görev yapıyordum ben.
Kim öldü ki?
Oğlum elektrik odasında ben.
Abi ben konuşabilirim. Direkt bitireceğim.
Şafak sen de vardın.
Evet vardım.
Abi Şafak Ben değilim zaten.
Oğlum Allah belasını versin bunu kesene ha.
Abi bakın ben her şeyi <laughs> en ince ayrıntısına kadar tutuyorum. Şu an bak o odada ben, KFC, Emir, Esoy ve Literary vardı. Şu anda Barış abi claimleyebiliyorum çünkü yaptığı görevleri uzaktan tam olarak takip ettim ve total task olayları falan hepsi birlikte. Ama birazcık o tıklamalı görevde çok zorlandım Barış abi.
Şafak, ben sana bir şey sormak istiyorum. Olduğumuz odada kim vardı biz üçümüzden başka?
Bak, biz üçümüzden başka Literary vardı.
Literary vardı bir de.
Literary abi bak. Şimdi kesin değil gibi Literary kendini açığa çıkarır mısın?
Ben buradayım.
Tamam yani şey açığa çıkarır mısın derken
Oğlum, Niye kıza bıçak attın lan?
Ay,
Abi ne alakası var? Ben beraberdik bu arada. Ben sonra gittim aşağı doğru. Emir geldi. Emir'i bir anlık gördüm. Sonrasında elektrik kesildi zaten. Ben de tekrar elektriğe döndüm abi. Başka bir şeyim yok.
Abi biz üçümüz kendimizi şu anda claimleyebiliyoruz. Bir tek sen burada şeysin.
Evet. Evet.
Yani ya bir şeyim yok yani. Kendimi savunacak bir şeyim yok.
Birisi arkadan gelip bu kıza bıçak atmış olamaz.
Abi ben
Neden diyeceksiniz?
Abi
Bakın Efe, Togi, bu odada olmayan arkadaşlar hepiniz lütfen bizi iyi dinleyin. Gerçekten kızı önümüzde bıçladılar. Ben de anlamadım ama biz görevleri yapıyorduk.
Kim?
Abi oğlum fark etmedim ama tabii ki elektriği açıyordum ben.
Size yazıklar olsun.
Abi bir şey soracağım bir dakika. Şu anda biz Literary'den şüpheleniyoruz ya. Literary'nin Vent'ten gelmediğine dair yolda gören birisi var mı Literary'nin?
Evet. Yolda gördüm. Yolda geldi. Yoldan
Tamam, yoldan geldi. Tamam. Şimdi Hı.
Literary bir şey söyleyeceğim sana. Çok önemli. Ortağını söyle, seni öldürmeyelim.
Oğlum dur dur dur. Ciddiyeti bozma bak. Bu arada Literary şu anda çok büyük blame'leniyor. Ben Barış abi claimleyebiliyorum. Seni claimleyemiyorum. Ama Barış abi claimleyebiliyorum. Ama Literary bu elektrik görev muhabbetlerini de düşünün. Hep böyle elektrikler...
Abi Lito'yla beraber görev yaptı. Ya Lito'yla Esra zaten aynı anda görev yapıyorlardı orada. Sonra elektrik kesildi, aşağı indiler. Ben de Lito'nun yaptığı görevi yapıyordum aslında, onun fake verdiği.
Evet abi ben
Ve bal bıçak attı abi. Lito gitti ilk Eso'yla.
Abi kendini savunsun, bir savunma yapsın, bir dinleyelim.
Oğlum savunmuyor ki abi. Oradaydı, ne bekliyor?
Savunmuyor mu? O zaman verelim abi savunmuyorsa.
Savunacak herhangi bir şeyim yok çünkü. Orada abi Orada ben zaten Emir'in yanına gittim.
Kime veriyorsunuz lan?
Emir de zaten gördü zaten anlık beni. Sonra ben de tekrar elektrik kesince oraya gittim. Asmak istiyorsanız asabilirsiniz ama sıkıntı yok yani. Orada savunacak bir şeyim yok ekstra. O yüzden onu diyorum.
Animasyonunu gördüm. Hani ben görevi yapıyordum. Baktım yapıldı, tak kapattım, tak kafa gitti.
Kime veriyoruz?
Aynen öyle.
Kaçırdım.
Aynı şey bu arada.
Ya, Emin olmayan skip
Skip mi?
Yok oğlum Lito lan Lito.
bastım. Ben eminim.
Oğlum 3'e 1 lan, daha ne olsun istiyorsunuz?
Pardon.
Abi Emin konuşmuyoruz.
My bad.
Sadece Şafak Emin konuşuyor. Siz desteklemiyorsunuz.
Aynen abi.
Oğlum Şafak desteklemiyor muyuz? Desteklemiyoruz ha.
Tamam abi elendi.
Abi, Gözümüzün önünde
Tamam olay çıkarma.
Ben
gitti.
Tek imposter.
Astık ya tamam.
Şimdi Togi skip verdi abi. Togi skip verdi. Bak. Bak al. Togi tamam hadi oğlum. Götün yiyorsa bıçla beni bro. Götün yiyorsa bak beni bıçla. Yürü bakalım. Hop. Bıçak atıyordu, bir doşladım. Hop. Tamam, kameraya da bakalım arada. Hop bir daha kameraya bakalım.
Çok uzağa verdiler. Önümü kesip bana buradan bıçak takmadı inşallah. Bismillah.
Hemen görevlerimizi yapalım. Öldü mü? Evet. Okay man. Togi çok sessiz ama onu anlayacaklar er ya da geç.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu gözlük bende olduğu sürece kimse bir şey yapamaz. Bu gözlük bende olduğu sürece kimse bir şey yapamaz. Bu gözlükle oyun... Kapı açıldı. Görmemezlikten geliyorum bunları. Al işte. Bu da demek oluyor ki... Bu arada evet sen konuş bu arada, pardon Ömer.
Elektrik odasında buldum. Sağ tarafa giden iki kişi gördüm. Pardon, sol tarafa. Barış abi ve Togi'nin sol tarafa gittiğini gördüm. Barış abinin de aşağı elektrik koridorundan tekrardan geldiğini biliyorum.
Admin odası.
Evet, admin odasına doğru geliyordu.
Tamam.
Medbay tarafında birini gördünüz mü hiç? O taraf.
Hayır, Togi ile beraber yürüyerek gidiyordu. Kapılar üzerimize kapandı.
Evet.
Sonra Togi benden önce elektrik odasının oraya doğru gitti.
Ben bir şey soracağım. Woozie, sen oksijen sabotajını ben üst tarafta çözerken benim yanımdan çıktın. Sen çıktıktan sonra 4-5 saniye sonra falan eksto geldi. Turuncu olan. Can yani, aynen.
Evet.
Onun nereden geldiğini gördün mü? Medbay tarafından gelmiş olabilir mi?
Kanka Medbay tarafından gelmiş olabileceğini zannetmiyorum ya. Yukarıdan geldiğini görmedim ben çünkü.
Gelmedi çünkü.
Bir
Hayır.
Can sen nereden geldin?
dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Sen oksijendeki üst taraftaki sabotajdan alt taraftaki sabotaja mı gittin benim yanımdan çıktıktan sonra?
Aa bir dakika, yok yok. Exto şeyi yapıyordu ya. Yukarıda weapon'ı yapıyordu.
Ben meteor kırıyordum. Oradan şey geldi işte. Sabotaj geldi. Sabotajda da ok aşağı gösteriyor. Aşağı mı yukarı mı böyle bir yukarı aşağı yaptım ben hangisi diye. Aşağı indim yapmışsın. Zaten bir saniye sonra bitti. Sabotajı çözdük. Ondan sonra navigasyonda 3 tane görevim vardı. Onları yaptım. 2 tane basit. Bir de en son download yapıyordum işte. Report geldi.
Woozie, cesedi bulurken senin yanındaki sendin değil mi?
Olayı...
Evet ben.
Değil mi? Barış abi elektrik koridorundan geçtiğini biliyoruz.
Tamam,
Ben
Bir yazanlar konuşsun artık. Şafak go sende.
Okey.
Abi şimdi ilk önce şu Ömer'in reportundan sonraki muhabbeti detaylandıralım. Şimdi Togi ile Barış abi geliyor o tarafa doğru. Ömer sen buluyorsun cesedi. Senin yanında...
Tam olarak nerede bulundu? Çok özür dilerim lafını böldüm.
Elektrik odasının üst tarafında.
Tamam şimdi şöyle. Ömer sen cesedi buluyorsun tamam mı? Woozie seni görüyor değil mi? Woozie sen Ömer'i görüyor muydun?
Gördüm kardeşim, evet.
Tamam yani Woozie sen Ömer'i claimleyebiliyor musun? Ya o senaryo. Tamam o senaryoda
Hani cesedi beraber buldunuz. Anladım.
Evet.
Tamam şu an iki imposter var zaten. İşte bir imposter var. Bir tanesini eledik.
Hayır.
Literary imposter'dı zaten. Tek imposter kaldı.
Nereden biliyorsun?
Gördüm abi, önümde öldürdü.
Double gelmedi zaten. Önümüzde kestiler oğlum.
<laughs>
Bak Emir'i kesmişler zaten bir de. Bir de onun yanı sıra bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Demeyecek skip verenler kimdi?
Şafak'la sadece diyorsunuz değil mi bunu?
Demeyecek skipleyen kimdi abicim?
Ben skiplemedim.
Demeyecek ki oyla.
Skipleyen 3 kişi vardı. Bir tanesi Lito'nun kendisi ölmeden önce zaten skip'e basmış. Diğerleri turuncuyla sarı.
Diğer ikisi de benle Lito, şey, Togi.
Turuncuyla sarı.
Abi Togi ile Exto.
Abi, Mantık yürüteceğim ya, durun bir. Şimdi bak şey Ömer, Woozie Ömer'i claimliyor tamam mı bu senaryoda. KFC ile Togi geliyor. Barış abi sen Togi'yi claimleyebiliyor musun? Ben seni claimledim
Hayır, benden önde gitti.
Yok, Ben de claimlemiyorum Barış'ı.
Benden önde gitti.
Togi'nin Togi'yi claimleyebilecek birisi var mı?
Bu Barış'ın bahsettiği turun en başı. Ben en son şu an taş kırmadayım bu arada. Geçen skip vermemin sebebi de ne veriyoruz dedim. Can bana skip dedi, skip verdim.
Ben skip veriyorum dedim.
Başka kimse bir şey demedi.
Bu senaryoda soru işareti.
Skip verelim demedim.
Ha işte yok, ne veriyorsunuz dedim.
Ben Can'dan şüpheleniyorum bu arada ya.
Togi ile Can. Soru işareti bunlarda.
Şüphelenen beni takip edebilir.
Aynen.
Togi. Togi. Togi abi. Togi abi. Bak Togi. Ben takmama gerek kaldı mı? Takmama gerek kaldı mı gözlüğü? Bak niye? Ben skipliyorum o zaman derken böyle çok sesini belirtmemek istedi. Leyla. Yandaki Togi mi? Bitir oyunu.
Abi direkt gözümle gördüm.
Tamam bitti.
Bak, Togi'yi gördüm, kesti ve vente atladı direkt gözümün önünde.
Togi. Togi.
Togi.
Doğru yaptım.
Hayda.
Abi bu arada sabotajları bana sal ya.
Ölmüş lan.
Hayatta olana salın sabotajları.
Togi ortağım var mı?
Benim üstüme kapı kapatıyorsun oğlum.
Togi ortağım. Aa Lito kimdi?
Lito.
Haydi.
Neden bıçlıyorsunuz? Yeter artık ya.
Ya bu kızı niye dışlıyorsun?
Ben oynamak istiyorum ya.
Esra kardeşim gördün değil mi? Kanını yerde bırakmadık.
Helal olsun be.
Teşekkür ediyorum.
Bu arada tek istediğim şey meta yapmayın abi ya.
Meta yok ki oğlum.
Lito yapıyordu falan. Hani
Oo, hey,
Kanka sen de hep aynı şeyleri yapıyorsun biliyor musun? Ben direkt sen olduğunu
Evet.
Oğlum Lito sendeki kimse de yok ha.
anladım ama söylemek istemedim yani.
Bak kız olmasaydı burada kız olmasaydı sendeki kimse de yok diyecektim. Yani aramızda helal olsun.
Yine demiş oldum.
Çok yani büyük istiyor yani aramızda bıçaklayıp böyle ne bileyim.